Evet, değerli Art T V izleyenleri, taştan yapıtlar olmadan da acaba bu astronomik döngülere ilişkin e, günler idrak edilemez mi? İşte e, burada yaptığımız denemelerde takriben boyu yedi santime yakın bir kurşun uçlu kalemin sivriltilmiş külahını bir kalemtıraşın kaidesine sabitleyerek ve bütün bu konumları ve e, gölgelerin düştüğü düzlemin ve satıhın ve onu, onu taşıyan kaidesi olan bu sehpanın konumunu e, takriben bir buçuk seneye yakın müddetle sabit tutarak gölge e, iz düşümü ölçülerini aldık. Ve şu anda mesela yazın gün dönümünü geçtiğimiz bu günlerde üç Temmuz iki bin yirmi dörtte e, bir miktar gölgenin sanki şu hat üzerinde eğlendiğini görüyoruz. Ama bu böyle devam etmeyecek ve gölge boyları böyle kısa kalmayacak. E, bir süre sonra hissedilebilir ve ölçülebilir ölçüde gölge boylarının şu e, siyah renkli ok ile temsil ettiğim hattın bu yanına geçeceğini ve gölge boylarının e, sonbahara doğru uzayacağını, ta ki şuradaki e, sonbahar ekinoksu ve ilkbahar ekinoksunu işaretleyen hatta doğru uzayacağını anlıyoruz. Şimdi şu e, vişne çürüğü rengi okla işaretlediğim hat ise e, bahar ve güz ekinoksu hatlarıdır. Bunu yirmi bir Mart iki bin yirmi üçte ve yirmi bir Mart iki bin yirmi üçte görerek idrak etmiştik zaten. Ama aynı zamanda bu sonbahar ekinoksu çizgisidir de ve e, yirmi bir Eylül çizgisidir. Şimdi e, bu Temmuz'dan Ağustos'a, Ağustos'tan Eylül'e doğru geçildiğinde ve Eylül'ün sonuna doğru şu hat üzerine gölge gelecek ve gün içindeki hareketi bitim ucu şu hat üzerinde olacak. Şimdi e, Ama üç Temmuz iki bin yirmi dört itibarıyla henüz e, şuradaki hattın üzerinde gözüküyor. E, yeterince demek ki süre geçmedi e, şeyin bir farkın oluşması için. Yani yirmi bir Haziran iki bin yirmi dörtten pek ayırt edilebilir bir vaziyette değil.